Bakır çok iyi bir iletken. Onun için diğer metallere göre çabuk şey yapıyor. Fakat işte şalumonuzun rüzgarı yani basıncıyla etkilenebiliyor. Evet. Bu da tamam. Şimdi hemen soğutalım. Çünkü bakır, gördüğünüz gibi bakır şu anda bakır renginde değil. Hemen suya koyar koymaz tabii anında rengi de değişiyor. Tabii daha bunun bir temizliği de yapılacak. Şu anda gördüğünüz bu birincisi, bu da diğeri. İki nozulumuzun işlemi şu anda tamam. Çok kısa bir sürede gördüğünüz şekilde bu kadar hızlı gitmemek lazım. Fakat işte tersten olunca her şey böyle. Evet. Sayın modeller. Tabii daha zımparaylayacağım. Temizlemesini yapacağız. Bu pırıl pırıl çıkacak. Gerçi boyanacak ama biz işlemin hepsini tam yapmamız gerekiyor. Şimdi nozulumuz tamam. Yerlerini tespit edeceğiz. Şaftın çıkışına göre. Uskur çünkü bunun içinde dönecek. Bu aynı zamanda da bu nozul şöyle anlatayım. Küçültelim. Bu nozul uskurun sağa sola çarpmalardan zarar görmesini engellemek için de yapılıyor. Aynı zamanda suyun daha basınçlı çıkmasını sağladığı gibi artık tabii bunlar kullanılmıyor. Azipot dedikleri yeni bir uskur sistemi bulundu. İstediğiniz tarafı 360 derece dönebildiğinden dolayı tabii bunlar artık şeyde revaçta değil. Gerçi gene kullanılıyordur muhakkak. Ama dediğim gibi artık her şeyin daha kolay, daha ekonomisine kaçtığı için tersaneler yeni sistemde azipot dedikleri 360 derece dönebilen uskurları kullanıyorlar. Evet.
Uskur şeyimiz tamam, nozullarımız tamam, gümüş kaynağı, bakır kaynağımız tamam. Artık kolay kolay çıkabilecek değil. Etrafları da gayet güzel, temiz ve de komple sardı. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yine teknemizin yanına gidiyoruz.